Gabe, gider misin?
Hayır, kalabilirsin.
Hadi yukarı gidelim.
İyi fikir. Bir şey diyecektim ama kabalaşmak istemedim.
Evet, bana ne sormak istiyordun?
Merak ediyordum da...
Utanç vericiydi.
Basit bir soruydu sadece.
Babam bana iki koridor öteden bağırıyor. Hey Ames, ne tür tuvalet kağıdı seviyorsun? Normal mi, çift katlı mı?
Aa, bakın Spencer burada.
Ne olmuş yani? Sanki dünya Yüce Amy Duncan'ın tuvalet kağıdı kullandığını bilmiyor mu?
Sizi görmek güzel Bay ve Bayan Duncan.
Ve onca bağırmadan sonra yanlış olanı almışsın.
Öyle mi? Kusura bakma, benim adım tuvalet kağıdı falcısı Bob değil.
Bu taraftan.
Hiç şaşırmadım. Çöp torbalarını da yanlış almışsın.
Ailem adına özür dilerim. Şey, bunu sık sık söylüyorum.
Pekala. Sana sormak istediğim şey şuydu.
Yakaladım seni. Yakaladım seni. Evet, evet, evet. Yakaladım. Gel bakalım. Ay.
Şey, dışarı çıkalım mı? Onu ele geçirmesi genellikle uzun sürüyor.